Sınır boyunu terörden temizlemekte kararlı olan Türkiye bu kapsamda PKK-YPG'ye yönelik harekatlar başlattı. Mehmetçik'in yaptığı Zeytin Dalı, Fırat Kalkanı, Barış Pınarı gibi birçok harekatla geniş alanlar terörden arındırıldı. Sınır hattı temizlense de YPG PKK'lı teröristler sınırdan itibaren 30 kilometre derinlikteki alandan güvenli bölgeleri saldırılarla tehdit ediyor. Örgütün sivilleri hedef alan terör saldırılarında Türkiye sınıra 18 kilometre uzaklıktaki Halep'in Tel Rıfat ilçesi, sınıra 30 kilometre uzaklıktaki Halep'in Münbiç bölgesiyle sınırdaki Aynul Arap, Kobani ilçesi öne çıkıyor. Nitekim örgüt bu bölgeleri terör saldırılarında üs olarak kullanıyor. Terör örgütüne göz açtırmamakta kararlı olan Türkiye ise yeni harekat sinyalini verdi. Hafta başındaki kabine toplantısının ardından millete seslenen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, güney sınırlarımız boyunca 30 kilometre derinliğinde güvenli bölgeler oluşturmak için başlattığımız çalışmaların eksik kalan kısımları ile ilgili yeni adımları da yakında atmaya başlıyoruz demişti. Komuta kademesinin titizlikle hazırladığı harekat planına göre Ayn İsa, Ayn El Arap, Menbiç ve Tel Rifat'taki PKK varlığını bitirecek harekata Suriye Milli Ordusu ile birlikte 50 bin kişi katılacak. Terörden arındırılacak 15 bin kilometre karelik alanın içinde Suriye'nin en büyük barajı Sed Tişrin, Minni Askeri Hava Üssü, Halep'e açılan kapı Tel Rifat kasabası gibi kritik noktalar bulunuyor. Kritik noktaların yanı sıra harekatla birlikte en önemli noktalardan biri olan Süleyman Şah Türbesi'ne de ulaşılacak. 7 yıl önce nakledilen Süleyman Şah Türbesi tekrar ait olduğu Karakozak'a taşınacak. PKK'nın karargah kurduğu türbenin temizlenmesi manevi açıdan motivasyon unsuru olacak. Bölgede yaşayan Türkmenler de Mehmetçik'le birlikte savaşmaya hazır. Tüm bunların yanı sıra askeri açıdan da hazırlıklar tamam. Bölgedeki 15 Türkmen köyünün desteğini arkasında hisseden Mehmetçik, sınır boyunca yine PKK-YPG'nin kabusu olacak.